AVRUPA'DAN ASYA'YA herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lahana turşusu yapıyoruz. Tam mevsimindeyiz. Bol bol tüketmenin tam zamanı ve buyurun başlayalım. Öncelikle iki baş sarımsağım vardı. Bunların dişlerini ayırıyorum ve ıslatıyorum. Islanmış sarımsak çok daha kolay soyulur. Sarımsağım ıslanırken ben turşumun diğer aşamalarını yapmaya başlayacağım. Bir adet orta boy lahanam var. Görüyorsunuz çok büyük değil. Bunun dış dallarını atacağım. Oldukça yıpranmış, ezilmiş, artık tüketilmeyecek durumda. O yüzden bu kısımları atıyorum. Sonrasında ortadaki sert bölümü çıkartıyorum. Ve ardından dilimleyip doğrayacağım. Eğer sizin farklı doğrama teknikleriniz varsa öyle de yapabilirsiniz ama en pratiği bana bu geliyor. Eğer lahananız fazla damarlıysa daha küçük doğramanızı tavsiye ederim. Ya da sadece damarlı bölümü küçük küçük doğrayabilirsiniz. Şu büyüklük benim için ideal. Ve ben lahanamın tamamını bu şekilde doğradım. Ardından doğranmış lahanalarımı yıkadım. Ve tüm bu işlemleri de kamera arkasında yaptım ki uzun bir video olmasın, sizler de sıkılmayın diye. Lahanamın tamamı bunlar arkadaşlar. 3 yemek kaşığı kaya tuzu belirlemiştim. Bir kısmını üzerine atıyorum. Ve elimle ovalıyorum. Lahanalarım ıslak çünkü yıkamıştım. Tuzla birleşti. Ben de sert bir şekilde ovalayınca çok kolay ölecek. Böyle sinecek. 5 dakika bu şekilde yaptım. Siz bu işlemi yapmak istemezseniz eğer tuzlayıp karıştırdıktan sonra bir gece bekletebilirsiniz. Bakın 5 dakikanın ardından lahanam azaldı ve yumuşadı biraz. Ve sarımsaklarım da bu arada ıslandı. Onları da soyacağım. Tabii ki bu işlemi de yine kamera arkasında yapacağım. Ve şöyle diğer malzemelerimize de bakalım. Havucum var arkadaşlar. Yarım su bardağından bir parmak fazla beyaz sirkem var. Sarımsağım var. Bir kaşık limon tuzum var. Biraz da acı biberim var. Ben turşuda acıyı seviyorum. O yüzden biraz da acı biber ekleyeceğim. Sirke hariç diğer malzemelerimizi lahananın üzerine aktarıyoruz. Ve elimle karıştırarak harmanlıyorum.
Ardından kabıma dolduracağım. Ve kabıma dolduruyorum. Benim kabım 4 litrelikti. Tam doldu. Eğer ovalamamış olsaydım ekstra bir kaba daha ihtiyacım olacaktı ama şu an buna ihtiyacım yok. Ve tamamen doldurdum. Sirkemi de en son ekliyorum. Ve üzerine aldığı kadar su ekliyorum arkadaşlar. Ve son aşamada bir 10 kadar da nohut ekliyorum. Nohut turşunun mayalanma süresini kısaltacak. Turşumuz çok daha çabuk olacak. O yüzden nohutumu da ekledim. Kapağımı da sıkı bir şekilde kapatıyorum. Ve turşu kurma işlemini tamamladık. Karanlık ve serin bir yerde saklamanızı tavsiye ederim. Ve 2 hafta sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Videomun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup zile de basın ki bir sonraki videoda tekrar görüşelim. Hoşça kalın.